Ben İhsan Özdemir. Doğma büyüme Çavuşbaşılıyım. bin dokuz yüz altmış altı yılında doğmuşum. Ee, doğduğumda burası tamamen köydü. Ulaşım, ulaşım, elektrik falan yoktu. Hayvancılık ve tarımla uğraşırdık. Ee, çocukluğum bu hayvan bekleyerek, tarlalara çalışarak geçti. İlkokulu buraya bitirdikten sonra on iki on üç yaşına cam fabrikasına çalışmaya başladık. Bir iki sene oraya çalıştıktan sonra, sonra bir sene marangozluk yaptım. Derken çeşitli işlerle uğraştık. Askere, asker, buradan askere gittik. Askerden sonra ticaret taksicilik yapmaya başladım. Evlendikten sonra. İki sene ticaret taksicilik yaptıktan sonra fırıncılık yapmaya başladık. Ee, fırıncılıktan sonra emekli olduk. Şu anda hobi olarak takım tadilatlarına uğraşıyorum. Günümüz böyle geçiyor. İlk kendimi tanıdığımda karşımızda bir tane e, eski İsmet binası vardı. Onu cami olarak gördük. Oradan ezan sesi duyduk. Sonra da tabii yavaş yavaş hayatı tanımaya başladım. Babamın vefatı, vefatı oldu. Zaten babamı tam tanımaya başladım. Babam vefat etti. Sonra hayatı tanımaya başladık. Okul, okul derken, hayvancılık, hayvancılık derken e, burada sabah inekleri ormana vererek e, kahvaltıdan sonra top oynayarak, sözde inek bekliyoruz ama top oynuyoruz. Baraja gidip baraja gidip e, yazın daha çok barajda yüzüyoruz. Günün yarısı top oynamaktan, yarısı yüzmekten geçiyor.
Çeşitli ormanlara işte dolaşmaklaydı. Vaktim e, askerliğe kadar devam ettik. Ondan sonra işte Isparta Eğirdir'de askere gittim. Orada üç ay askerlik yaptıktan sonra e, Gökçeada'ya dağıtıma gittim. Gökçeada'ya da işte on beş ay orada askerlik yaptık. Askerlikten geldim ve sorun yaşamadan askerliğimi bitirdim. E, askerlikte bir rahatsızlık geçirdim tabii. E, üşütmeden bir rahatsızlık geçirdik. Ama başka bir öyle e, kaydedilen bir sorun yaşamadık. Normal Türk vatandaşı gibi, genci gibi askerliğimizi yaptık, geldik. Ondan sonra ticaret hayatına atandık. Büyüklerimiz Beykoz'da bin dokuz yüz elli iki senesinde babam asker olarak İstanbul'a gelmişti. Askerden sonra Çavurbaşı'na yerleşti. Ha, oturduğumuz ev de bir çiftlik eviydi. Yani padişah zamanlarından kalma bir çiftlik eviydi. Boştu. Babam da oraya yerleşti. Yani bin dokuz yüz elli iki senesinde tarımdan geçiniyorduk. Yani tamamen geçinmek maksatıyla buraya geldi, yerleşti, yerleşti babam, babam olarak. Sonradan tabii doksana kadar tarım ve hayvancılık yaptık. doksandan sonra inşaat ve ticarete atıldık. Babam tabii sağ iken çeşitli inşaat yapıyordu. İnşaattan düşerek vefat etti zaten babam. Çocukluğum dönemimizde komşuluk işte Çavurbaşı doksan bin dönüm arazidir. doksan bin dönüm arazinin içinde bütün yaşayanlar bizim komşumuzdu. Hatta köpeklerin ve ineklerin bile adlarını, komşularının adlarını bilirdik. Ama şu anda beş yüz metre önündeki komşuyu tanımıyoruz tabii. Ee, eski komşularımızı tanıyoruz tabii. Yeni gelenleri pek tanımıyoruz. Ha, genel çevremiz, genel çevremiz bayağı kalabalıktı da eskisi kadar hani tamamen Çavurbaşı'na hakim değiliz yani. bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde e, halk otobüsünde çalışıyordum. Abim de halk otobüsünde çalışıyordu. Abim halk otobüsünden Trabzon'a yolcu götürüyordu. O zaman uzun yol otobüslere haca gidiyordu. Orada sıkıntı olunca halk otobüsleri takviye yapıyordular. Ben de, ben de Rize'ye ilk defa hiç gitmemişim Rize'ye. Ha, doğma büyüme Beykozluyum. Rize'ye hiç gitmemişim. Ben de dedim ki bir tek de Rize'de teyzemin çocukları var yani. Teyzem oğlan var. Babamın amcaları varmış ama tanımıyoruz, bilmiyoruz. Rize'ye gidiyoruz. Tabii teyzemin çocuk, teyzemin oraya kalıyoruz. Teyzemin oğlu bizi oraya dolaştırırken sokakta bir kız görüyoruz. Bana diyor ki bu senin babanın amcasının kızıdır diyor, tamam mı? Ben diyorum ki babamın amcası var mı dedim ama kızı var diyor. Evet dedi. Ben Rize'den döndükten sonra üç ay sonra o kızı istiyorum. Biz gidiyoruz Rize'de kızı aramaya. Meğersem kız da İstanbul'a gelmiş. Babasından beraber. Gittik istedik.
Hikayemiz öyle başladı işte. Evlendik. Yani Amasya Turizm bizi Trabzon'a yolcu yol göndermekten başladı evlilik hikayemiz yani. Öyle evlendik işte. İki çocuğum var, bir kız bir oğlum var idi. İkisi de evli. Oğlumdan bir tane erkek oğlum, şey, torunum var. Kızımdan bir tane kız torunum var. Biri on sekiz aylık, biri beş aylık şu anda. Yani mutluyuz şu anda. Etrafımızdaki insanlar da mutlu olduğu zaman da biz de mutlu oluyoruz. Sadece kendi mutluluğun e, yetmiyor, tamam mı? Evet, kendi mutluluğum, benim sıkıntım yok. Sağlığım yerinde, ailemin sağlığı yerinde. Etrafın, etrafındaki insanlar da mutlu olduğumu daha da mutlu oluyoruz. Şimdi okuldan çıktıktan sonra ben cam fabrikasına gittim. Bir, bir sene çalıştım. Sonra marangozluk yaptım. Ee, bir sene de marangozluk ettim. Ama hayalim hala marangozluk var. Ha, marangozlukta. Hala da yapıyorum mesela. Öyle takım tadilatım var. Eşyalarım var. Hala gene yapıyorum öyle tamir tadilat işi. Biraz kaynakçılık deneyimim var. İkinci, ikinci Boğaz Köprüsü'nde bir sene çalıştım. Orada kaynakçılık deneyim var. Orada kaynak da öğrendim. Çok da işime yaradı. Hani para kazanmadıysam bile işime de yaradı. Sonradan işte e, askere gidene kadar yoğun bir şekilde futbol, bir de barajda yüzmek yapıyorduk. Yüzme, yüzme işimi yapıyorduk. Futbolu da çok seviyorum. Hani seyretmeye de severim, oynamaya da severim <laughs> ve yorum tartışmaya da çok severim. Ve kuralları da çoğu hakemlerden daha iyi bilirim yani kuralları. Bugün bile ilk kural çıktığı zaman profesyonel hakemler kuralları bilmez, ben bilirim yani. Takip ederim yani. Ee, Çavuşbaşı e, hep bir Çavuşbaşı futbol takımı kurmak için hayalim oldu. on iki yaşından beri öyle bir hayalim oldu. Bir top, top sahası, top sahamız olsun diye. Vardı da bir mera, merada oynuyorduk. Nizami bir top sahasımız olsun diye çok hayalim oldu. bin dokuz yüz doksan beşte bizim işte arkadaşlarımız Hüseyin Öztürk'ün sayesinin başlangıcında e, amatör futbol takımı kurduk. Şu andaki ilçe başkanımız Hanifi Dilmaç'ın da yazışmalar, yazışmalarda çok emeği geçmiştir. Bir futbol takımı kurduk. Orada da ilk federal futbol takımının kalecisiyim yani. Yani çok uzun süre oynamadım ama otuz yaşında federal futbol takımı kaleciliğini yaptım. Amatörde şeyde de hani mahallede de çok yaptım da otuz kırk sene yaptım ama federalde de üç sene yaptım onu. üç sene sonra gençlerin önünü açtık. Şu anda futbol takımı hala devam ediyor. Biz de seyirci olarak, bazen yönetici olarak e, maçları takip ediyoruz.
Beykozlu olarak en az insan memleketinden övündüğü kadar ben Beykoz'dan da övünüyorum yani. Çavuşbaşı'ndan da öyle. Hani bir ara zaten e, Çavuşbaşı'nı Çekmeköy'e bağlasınlar dedi. Hiç istemedim. Hani Beykoz ismini silinip de e, bir Çekmeköylü olsun diye istemedim. Beykoz'un coğrafi olarak hani bir yandan da imarın çok olması da çok iş, işimize gelen bir şey değil yani. İstediğimiz bir şey değil ya mesela. Çok imar olursa aynı Ümraniye gibi olacak. Çünkü Ümraniye'nin ben e, Ümraniye'nin adını Çavuşbaşı'na koymuş. Elimden geldiği kadar Çavuşbaşı'nın e, yerlisinin düğününe giderim, cenazesine giderim. Onlar da gelir tabii. Çavuşbaşı'nın çok büyük özelliğidir. Çavuşbaşı'nın da sadece benden değil. Çavuşbaşı'nın elli iki elli kanda olsa düğünlere ve cenazelere gelirler yani. Bilhassa cenazelere kesinlikle. Yani eski dostlarımı tamamen cenazeden cenazeye gördüğümü bilirim yani. Bizi de unutmayıp bu belgesele bize de e, yer ayırttığı için Beykoz Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.